Bakanı'yla da birçok kez görüşmüştü. Hatta e, bu konunun bir an önce çözülmesi için de ben şahidim, bayağı bir kavgada etmişti. Yani e, bu işin bir an önce olması e, yönüyle. Dün akşam vekilimle konuştuğumuzda bana şunu söylemişti. İstersen siz belediye olarak bir açıklama yapın. Biz de zaten konu üzerindeyiz. Ama e, bu tür yerler izne tabi. O izinle birlikte ancak e, yapabilirsiniz diye söyledi. Ama siz bir başlangıç olarak yapın. Bu gece biz bir sonuç alırız demişti. Sabahleyin de sağ olsun bir müjde verdi bize. Bu yolun aydınlatılması işinin ihale edildiğini on gün içinde buranın e, müteahhit firma tarafından başlanacağı müjdesini verdi.
Başlayacak.
Sayın Valimizle de istişare etmişler. Bugün cumartesi olmasına rağmen bu müjdeli haber için kendisine teşekkür ediyoruz. Her zaman olduğu gibi yine memleketin sorunlarıyla, doğusuyla, batısıyla ilgilendiği için şahsım burada huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Burası bir kanayan yaraydı. Buraya bir yan cep noktasına ve trafik ışıklandırması, daha ileriki zamanlarda da bir üst geçit yapılması marifetiyle bu kanayan yara kökten çözüme ulaşmış olacak. Tabii bunlar yapılırken de dikkatli olması noktasında da vatandaşlarımıza önemli ricada bulunuyoruz. İnşallah bundan sonra böyle üzücü kazalar e, meydana gelmez. Diken üstündeydik. E, hala diken üstündeyiz ama bugünkü Sayın Vekilimizin müjdesinden sonra biraz rahatlamış durumdayız. Bu durumda belediyemiz de e, bu vekilimin verdiği talimat noktasında aydınlatmayı biz değil, AKEDAŞ'ın ihale ettiği e, firma tarafından on gün içinde başlanıp bir an önce bitirileceği müjdesini aldık. Hepinize iyi günler dilerim. Vekilimize de yine e, huzurlarınızda çok teşekkür ederim. Selam ve saygılarımı sunarım. Sayın
Arkadaşlar öncelikle
hoş geldiniz.
tabii böyle e, sıkıntılı bir sürecin akabinde toplandık. Öncelikle önceki gün e, kazada vefat eden vatandaşlarımıza başsağlığı diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Allah rahmet eylesin. Bu süreci e, önce buranın aydınlatması ve özellikle de e, başkanımın defaten söylediği gibi şuranın bir kavşağa çözüm üretilmesi konusunda aydınlatma olur, cep yapılır, belki üst geçit, yani battı çıktı artık çözüm üretilmesi konusunda işin e, artık beklenecek zamanı kalmadığı konusunda hemfikir kaldık.
Bunun bir yaklaşık üç dört ay öncesinde dedim Sayın Bak Başkanım, Sayın e, Genel Müdürümüzle de görüştük. Karayolları bölgemizde sık sık görüşüyoruz. Gene tehlikeler oluyor tabii, görüyorsunuz. Buranın aydınlatma konusu çok önemliydi. Özellikle şunu vurguladık. Burada şehirler arası otobüslerin yolcu indirme bindirmeleri Besni'ye gelen e, vatandaşlarımızın burada bekleme yaptıklarında ortamın çok karanlık ve ıssız kaldığı konusunda epey bir şey yaptık. Buranın aydınlatmasını yaptıktan sonra inşallah bir de bekleyecekleri güvenilir alanları başkanımız inşallah yapacaklar. Şunların müjdesi de vereyim. Neyse lafı çok uzatmayalım arkadaşlar. Bu konuda somut olarak gelişmeler var, yaşandı. on gün sonra inşallah burada tam sözünü aldık. Müteahhit firma aydınlatma için girişimlere başlayacak, çalışmalara başlayacak. Tabii bununla beraber Karayolları Genel Müdürlüğü de görüştük, bölgeyle de görüştük. Bölgede buraya çözüm üretmek için şu anda talimatı aldı. Ona da gerekli talimatlarını verdik. İvedi olarak çalışmaları sürdürüyor. Aydınlatma yapacak firmayla da Karayolları bölge beraber istişare edecekler. Çünkü yapacakları çözümünle beraber on gün halde aydınlatmanın hangi noktada nasıl yapılacağı konusunda hemfikir olacaklar. İnşallah e, yani çok hızlı bir şekilde, nasıl diyeyim, belki totalde bir ay içerisinde aydınlatmayla beraber çözeceğimizi umuyorum. Çünkü her gün artık biz bunu takip edeceğiz. İnşallah e, başkanımızla da beraber gün be gün daha da güzel şeyler Besni için yapmaya çalışacağız. Bu konuda e, hakkınızı helal edin. Gerçekten e, bu konu Sayın Soydan Bey de kaç sefer bana bu konuda sürekli arardı, konuşurduk şu aydınlatma konusunu falan. Başkanımızla da defaten sürekli geldik. Bir takım kanuni uygulamaların sıkıntısından karşılaştık aslında. Karayollarıyla Arkadaş arasında gidip geldi. Yolun nevi itibariyle. En son artık e, aslında ikisinin arasında kaldı ama biz bu işi Arkadaş'ın üstüne yapılması konusunda bir kurul kararı alarak kendilerine ricada bulunduk. Onlar da ihaleyi yaptılar. Müteahhit firmaya da teslim ettiler. Aydınlatma ve akabinde de buraya bir çözüm üretecek Karayolları bölge tarafından. İnşallah bundan sonra bu tür acıları yaşamayız diye diliyorum. Hepinize hassasiyetiniz için çok teşekkür ediyorum, katılımlarınız için. Allah'a emanet olun, sağ olun, var olun. Teşekkür ederim.